Selamlar arkadaşlar. Bugün OZC Smart Chain firmasının yapmış olduğu bir airdrop'a katılacağız ve çok kolay bir airdrop. Sadece maille üye olmanızı sağlayan bir sistemi var. Çok basit üye oluyorsunuz. Nedir diye kendi sitesinin zaten linkini açıklamalar kısmına koyarım. White paper'larını falan okursunuz. Partnerleri, mexc borsası falan filan, PancakeSwap falan onlar da gözüküyor. Şu an airdrop Haziran sonuna kadar airdropları ve Open ICO diyor. Yani tokenleri satışa çıkacak. Dolayısıyla alıp köşede dursun diyebileceğimiz sistemlerden biri. O yüzden nasıl yapacağınızı hemen anlatayım. Basit bir sistemi var. Zaten sitesi bu. Yukarıdan sign in'e tıklıyorsunuz. Sonra zaten üye olacağınız alan çıkıyor. Burada ben örnek olarak create account kısmına basayım. Bunlar doldurmanız gereken yerler. İsminizi yaz, mailinizi, şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra mailinize bir onay geliyor. Bu kadar basit. O onayı da onayladığınızda ondan sonra giriş yapabiliyorsunuz sisteme. Ben de daha üye oldum, kayıt oldum. Şimdi ne yapmanız gerektiğini de kayıt olduktan sonra anlatayım diye şu an sizinle birlikte çekiyorum. Bakın 10 dolarlık hemen kayıt olunca bana USD göndermiş airdrop olarak. Ana cüzdanımıza bunu atamıyoruz. Hemen parayı çekemiyoruz. ICO'larını beklememiz lazım. Şimdi Buy ICO kısmına geldiğimizde burada bakın şurada, hatta daha doğrusu şurada anlatalım. Toplam 10 milyon mu bu? Tabii 10 milyon. Hatta 10 milyar mı? Her neyse işte şimdi sıfırları sayamıyorum. Çok önemli değil. Bunun 235 yok 2 milyon 351 bin 326'sı satılmış. Yani 10 milyarın eğer 10 milyarsa tabii doğru. Bu kadarı satılmış. 1.13 OZC'den satılıyor. Yani 1.13 dolardan satılmış, öyle söylüyorlar OZC'ler. İkinci satışlarında bir dahaki fiyatı 1.70 olacakmış. Şimdi bize burada bu verdiği 10 dolarla şunu alma fırsatı yaratıyor. Maksimum 500 dolar kalıyor ama tabii ki kesinlikle kendi paranızla falan filan yatırım yapmayın. Buraya bir para aktarmayın. Size zaten tekrar bakın dashboard'a geleyim. Burada 10 dolarlık verdi zaten airdrop. Bunu zaten para olarak çekemiyorsunuz. Dolayısıyla en mantıklısı gelip buradan Buy ICO Now diyeceğiz. Şimdi neyimiz var bizim? Zaten airdrop balansımız var. Buraya 10'u yazacağız. Elimizde zaten minimumda 10 var. Continue diyelim. Zaten belli bir kısmını fee olarak kesecek. Bakalım elimize toplamda 8.7 OZC verecek. Tamam. Başarılı dedi. Şimdi dashboard'a geri dönelim.
Burada hala airdrop 10. Yenileyelim bakalım sayfayı, düzeldi mi? Evet, bu gitti. Bakın şu an beklemede olan 8.78 OZC tokenimiz var. Buradaki söylediğine göre açılacak vesaire falan diye yazıyor. Referanslarınızdan ufak bir 0.5 mi veriyor, öyle bir şey yazmışlardı. Hatta burada görebilirsiniz. Bu çekim işlemleri henüz dediğim gibi açılmadı. Çünkü bunun daha satış işlemleri tamamen bitmedi ya da ICO'su yapılmadı. Yapıldıktan sonra yatırırlar mı, yatırmazlar mı vesaire onu bilemem. Zaten bir buraya bakiye yatırmadan yaptığımız bir işlem olduğu için alın köşede dursun. Hiç takmayın bile, unutun kafanızda. Bir ay sonra kontrol eder zaten, açıklarlarsa yatırırlarsa bu parayı ben de zaten çekeceğim için size de haberini veririm. Çünkü bu zaten şu an 8.78 1.13'ten, eğer 1.7 olursa herhalde bu olur 14-15 dolar. Bakalım yani olursa da Allah bereket versin. Bu sitede yapılacak işlemler bu kadardı. Geliyorsunuz, üye oluyorsunuz, 10 dolar hediye ediyor. Şuradan Buy ICO'ya geliyorsunuz. Verdiği 10 dolarla da bunu alıyorsunuz. Daha sonra geri döndüğünüzde zaten burada da beklemede olan OZC tokenlerinizi görüyor olacaksınız. Hepinize kolay gelsin. Umarım bundan da kazanırız.